Arkadaşlar, bugün sizinle Avrupa Ligi yapacağız. Bu videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçelim şimdi. Ajax USG, Ajax 6 USG 6, Ajax 4 USG 4, penaltılar. Ajax 3 USG 5. Şükür bitti o. Arkadaşlar, şükür bitti değil mi? Yani bu kadar sürmeyecekti maç. Midtjylland Real Sociedad. Real Sociedad 3, Midtjylland 2. Midtjylland 4, Real Sociedad 1. Şimdi Ferencvaros 6, Victoria Plzen 4. Ferencvaros 6, Victoria Plzen 5. Şimdi Fenerbahçe 4, Anderlecht 2, Anderlecht 2, Fenerbahçe 5. Şimdi PAOK 4, FCSB 1. PAOK 3, FCSB 1. Şimdi Galatasaray 3, AZ Alkmaar 3. Galatasaray 3, AZ Alkmaar 5. AZ Alkmaar GS'yi eliyor. Şimdi Twente 2, Bodo Glimt 3. Twente kaç? Twente 6, Bodo Glimt 6.
Porto 6, Roma 5. Porto 4, Roma bir daha 5.
10-10 beraber.
Kim yendi?
6'ya 4, 5'e 5. 10-10. Devam.
Porto.
Hayır. Berabere diyorum. 10-10 oldu ikisi de.
Ha. Şimdi Porto penaltılar 4, Roma, ay, Roma 3. Porto. Şimdi Lazio USG. Lazio 2, USG 1. Tarih yaşanacaktı. Lazio 3, USG 6 veriyor. Tarih yazdı. Eski Immobile'nin takımını yeniyor. Şimdi Atletik Bilbao Midtjylland. Atletik Bilbao 6, Midtjylland 4. Atletik Bilbao 2, Midtjylland 5. Durum Beraberlik mi?
Atletico Bilbao. Atletico 4.
4. Atletik Bilbao. Ha, Atletik Bilbao yani.
Atletik Bilbao güle güle.
Elendi mi?
Evet.
Doğru mu?
Ya bilmiyorum.
Şimdi Manchester United 1, Ferencvaros 3. Manchester United 4, Ferencvaros 6 ve eleniyor Altay'ın takımı. Şimdi Tottenham 1, Fenerbahçe 4. Tottenham 3, Fenerbahçe 6. Fenerbahçe Tottenham'ı eliyor ve tarih yazıyor. Şimdi Frankfurt 2, PAOK 1. Frankfurt 5, PAOK 6. Elenen Frankfurt.
PAOK da efsaneler kitabına geç. Şaka şaka. Lyon 5, AZ Alkmaar 1. Lyon 10 oldu. AZ Alkmaar 7 olarak elendi. Şimdi Olympiakos 3, Bodo Glimt 4. Olympiakos 4, Bodo Glimt 4. Bodo Glimt devam ediyor. Rangers 3, Porto 3. Rangers 1, Porto 1. Penaltılar. Rangers 5, Porto 4. Maç yine ikinci defa penaltılara gidiyor. Ve yenilen Porto oluyor. Şimdi USG 5, Atletik Bilbao 6, USG 2, Atletik Bilbao 5. Bilbao adını yarı finale yazdırıyor. Şimdi Ferencvaros 3, Fenerbahçe 1. Fenerbahçe 5, Ferencvaros 2. Penaltılar. Ferencvaros 3, Fenerbahçe 6. Şimdi PAOK 3, Lyon 1. PAOK 3, Lyon 1. Aynı durumda elendi Lyon. PAOK. PAOK ne yaptı? PAOK efsaneler yazıyor. Şimdi Bodo Glimt 2, Rangers 3. Bodo Glimt 3, Rangers 2 uzatmalar. Penaltılar ya da. Penaltılar. Bodo Glimt 6, Rangers 8.
Şimdi Fenerbahçe, ay, Atletik Bilbao 2, Fenerbahçe 2. Atletik Bilbao 4, Fenerbahçe 5. Yeniyor Fenerbahçe, final. Fenerbahçe adını finale yazdırıyor. Şimdi PAOK 2, Bodo Glimt 6. PAOK 4, Bodo Glimt 1. Bodo zaten istese yenerdi. Bodo. Şimdi final. Fenerbahçe 2, Bodo Glimt 0. Bodo Glimt. Ya neden? Fenerbahçe <laughs> 1. Ya Fenerbahçe. Ya can ne biri? Fenerbahçe. Ya 5. Bodo Glimt. Ya Fenerbahçe 5, Bodo Glimt 3. Şükür Allah'ım. Fenerbahçe sonunda kupayı alıyor. Ve videoda bitiyor. Dur dur bir. Fenerbahçe Avrupa Ligi kupasını evine götürüyor. Ve video bitiyor arkadaşlar. Fenerbahçe kupayı zorluklarla geçerek atlattı. Atletik Bilbao desen yendi. Tottenham desen yendi. Finale çıktı, finali de yendi. Ve video bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.